العالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kimse senin kadar sevilmedi Muhammed. Kimse senin kadar sevilmedi Muhammed. Kimse senin kadar övülmedi ya Muhammed. Kur'an övdü seni, metheyledi ya Muhammed. Kur'an övdü seni, metheyledi ya Muhammed. Yer gök seni tanır bilir ya Muhammed. Yer gök seni tanır bilir ya Muhammed. En sevgili, en sevgili olan sen Muhammed. Ey sevgili, en sevgili olan sen Muhammed. Ümmetinin göz bebeği sen Muhammed. Ümmetinin göz bebeği sen Muhammed.
Yaşlarımız akar sana ya Muhammed. Gözyaşlarımız akar sana ya Muhammed. Kimse senin kadar ölmedi Muhammed. Kur'an övdü seni, metheyledi ya Muhammed. Kimse senin kadar ölmedi ya Muhammed. Kur'an övdü seni, metheyledi ya Muhammed. Metheyledi ya Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم صدق الله ربنا الأعلى.
Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam sen kavuştur bizi.
Evet. Bir taraftan yemekler hazırlanıyor. Evet. Buraya birazdan yemekler hazır dediğimizde koyacaklar yemekleri de. İnşallah. Şöyle göstereyim. Burada bir taraftan usta pişiriyor. Evet. Evet, usta da pişiriyor burada. Urfalı ustamız.
Hoş geldiniz. Gelmeyenleri de bekleriz.
Evet. Bir taraftan hazırlıyorlar yemekleri. Şuradan da çekeyim.
Evet, görüyorsunuz. Burada domates, biber bir taraftan hazırlanıyor. Tavuk var, Adana var, et kebap var. Küllü şeyfi, pilav var. Evet, Ömer de burada pişiriyor. Hazırlıyor Ömer de. Evet, birazdan servis yapacaklar. Yavaş yavaş hazırlıklara devam ediyorlar. Evet, otobüslerimiz. İki otobüsüz Ocak'ta Sömestre grubu. Evet. İki otobüsün.
İbadetlerin, taatların, zikirlerin, hayır hasenatların, zekatların, fitrelerin, iyiliklerin, iyi bir anne baba olmanın, iyi bir vatandaş olmanın her birisinin kabul olma şartı Müslüman olmaktan geçiyor.
Burası Müzdelife.
İnne dîne indellâhil İslam.
Şurada üç yüz metre ileride Meşer-i Haram Camii, iki yüz üç yüz metre ileride
Müslüman olacak bir insan, ondan sonra ibadetleri kabul olacak. Adam Yahudi ise, Hristiyansa, Musevi ise, ateistse çok güzel ahlak sahibi olabilir.
Müzdelife.
Çok temiz, çok titiz bir insan olabilir. Ama onun cennete girme diye bir durumu olmayacak.
Nuri, Nuri.
Ne yaparsa yapsın o cennete giremeyecek. Cennete girmenin ön şartı ne?
Nuri!
Müslüman olmak. Bazı insanlar
Dürüm mü yaptın Nuri?
Ki?
Dürüm mü yaptın? Ne yaptın?
Eyvallah Cevdet SABIR Turizm.
<laughs> Dürüm yaptırmış kendine özel.
Maşallah maşallah.
Bak. <laughs> Evet. Birazdan inşallah yemekler, şeyler gelecek. İçecekler gelecek. Tatlı var Kemal Paşa, elma var. Evet. Çorba var. Çorba. Yemek birazdan gelecek. İçecekler birazdan verilecek. Dolapta şu an. İnşallah. Hacılarımızı bugün Müzdelife'de doyuracağız inşallah.
kime göre nedir?
Şimdi Fransa'da kaldım bir müddet. Anam senin oğlun Fransa'da Fransız vatandaşı. Çalışır, çabalar, mühendis olacak. Onlar bir istihbarat yapar ta anaokulundan itibaren. Senin noktanın en üstün olduğu halde en son seni
Selam olsun hepinize.
devlette iyi bir kadını, hakim, savcı kademesine getirmez.
Görüşmek üzere. Evet, selam söyleyenlere.
Der işte ailesinden bizim yaptığımız istihbarata göre şöyle bir durum var falan falan.
Hacılar da iyi, hepsi iyi inşallah. Sömestr grubu çocuklu.
Yani nihayetinde ayet var.
Onu bayağı bir çocuğumuz var. Bebek de var.
Peygamberimiz Allah diyor ki وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ.
Evet. Herkese selam olsun. Müzdelife'den birazdan akşam ezanına doğru yemeğimizi yiyip namazımızı kılıp ondan sonra
Ey Resulüm, sen onların dinine girmedikçe onlar seni asla sevmez. Ya Yahudi, Hristiyan'ı Allah sevmeyeceksin diyor.
arkasından Nur Dağımız var inşallah. Nur Dağı'na çıkacaklar.
Onları denemiş, sınamış Allahu Teala. Peygamberlerle eziyet etmişler. Öldürmüşler. Biz de Müslümanlığımızı öyle güzel yapmışız elhamdülillah tarihte. Allah da bizi nurlandırmış, şereflendirmiş. Dört kıtaya hakim olacak şekilde şuralara ta Taif'ten atalarımız, dedelerimiz daha çok uzak değil, yüz sene önce su getirmiş, kanallarını gösterdik. Yani biz İslam'ın kültürüne, bizim e, sahip olduğumuz, inandığımız dinimize sahip çıkacağız. Yanlışlarımızı düzelteceğiz. Yanlışlarımızı düzeltmediğimiz zaman bizim hem kendi evimizde, kendi mahallemizde, kendi ilçemizde, şehrimizde, memleketimizde istikrarı, barışı, huzuru, güveni, efendim gelir dağılımını en güzel şekilde sağlama imkanı mümkün değil.
Evet, Müzdelife'den selam olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Her şey güzel ahlaktan geçiyor.
Herkes iyi. Hacılarımız iyi. Hepsi selam söyler size. İsterse şöyle bir el sallattıralım.
Onun için öyle demiş yazar. Zineti dünya, dünyanın zineti el insan, insandır. Dünyanın zineti insandır. Zinetül insan, insanın zineti el ilmün, ilimdir. İnsanın zineti ilimdir. Efendim, ilmin zineti nedir? Ameldir. Ne demek?
El sallayın.
Güzel amel. Hayırlı amel. Hem kendisine hem etrafına en güzel şekilde faydalı olabilen amellerimiz olacak.
Evet, hacılarımız el sallıyor hepsi.
Amel dediğimiz zaman sadece namaz kılmak, sadece Kabe'yi tavaf etmek değil.
Evet, herkes iyi inşallah.
Ne diyoruz?
Sıkıntı yok.
Kutsi hadiste Allahu Teala diyor ki, ey kullarım, ben yeryüzüne sığmam, gökyüzüne sığmam, ikisinin arasına da sığmam.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi, iyi günleriniz olsun. İyi akşamlarınız olsun.
Ama mümin kulumun kalbine sığarım.